Evet. Murat Kurdoğlu'nun uçağı denize düştü. Maalesef hava soğuk ama almak için yapacak başka bir şey yok.
Uçak aşkı.
Yüzmek zorunda. Ha gayret, ha gayret.
Su sıcak ama ha.
He,
Vallahi sıcak.
çıktın mı göreceğiz sıcak mı ya, <laughs> soğuk mu? <laughs>
Tamam.
Hadi biz de girelim. Evet, balina kıyı.
Evet Murat Bey.
Evet.
Gel bakayım. Sezonu da bu arada açmış oldun.
Evet.
Su nasıl?
Ben biraz daha izleyeyim.
<laughs> Gel gel üşürsün üzerine. <laughs>
Su gerçekten sıcak ha. Soğuk değil yani.
Ver.
Abi ağzım falan vururdur ha birbirine üşüsün. Daha yiyorsun biraz.
Tamam. Allah Allah. Bu kaç kilo oldu böyle? Evet. Uçağı.
Hay Sabri abi.
Ne o? Kırık mı var? Neymiş bu? Ha. Yatırır mısın?
Hele bir pili çıkar.
Dur.
Mesela bunu çeksene mesela.
Oh.
Evet. Murat çık çık yeter üşürsün.
Sakın paylaşmayasın.
He? <laughs>
Yok su gerçekten sıcak ha.
Orası kayar ya. Şuradan gel şuradan.
Girmişken. Ben beklemiyorum.
Gel ver elini.
Ha buradan çıkarım ya.
Kaygan da görmüyor musun?
Yok yok.
Gel.
Pili söktünüz mü?
Kilise.
He?
Yok yok.
Pili söktü ha, beni boş ver. Tamam ben çıkarım, sen git ya.